Donnarumma, Donnarumma'dan hemen De Gea, De Gea, De Gea geçti. De Gea'dan mükemmel bir pas. Oğlum ya yapma şunu be. Bellingham. Bellingham. Bellingham yapma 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 oğlum, uzanma. Prime modu açma ya. Fernando Muslera. Fernando Muslera. Hadi oğlum. Oğlum bir pasını hızlı ver de ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oyna, hiçbir şey yok. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball'da şöyle bir video yapayım dedim. Kalecileri forvet mevkinde oynatırsan ne olur adlı bir video çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, yani kaleciler her zaman kalede durmaktan sıkıldı. Ben de dedim ki bari yapacak bir şey yok. Kalecileri forvete koyalım ve kaleye de bir tane forvet arkadaşımızı alalım. Forvetteki oyuncularımdan bazılarını çıkarıp kaleci kardeşlerimizi koyduk ve kaleye de bir tane oyuncumuzu koyduk. Hep birlikte şimdi görelim. Gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde. Kadromuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Rakip kadroya bakalım. Rakip kadroda gördüğünüz üzere bu şekilde. Kadrosu gördüğünüz üzere bu şekilde. Gerçekten güzel bir kadrosu var. Arkadaşlar bu maçta gerçekten çok da yiyebiliriz. Çok da atabiliriz. Farklı yenilebiliriz. Farklı yenebiliriz. Yani her şekil bu videoyu atacağım kanala. Bu, bu arada haberiniz olsun. Ama lütfen emeklerime karşılık lütfen bir kanala abone olmayı, beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Haydi hız kesmeden maça. Maçta delirmece modon. Hemen forvetimizle başlıyoruz. Donnarumma ile başlıyoruz. Bakalım ne olacak maç. Çok heyecanlı bir maç geçecek diye umuyorum. Allah belanı. Ama bak hemen bir top kaybı etmeyelim. Çünkü kalede çok da şey değil yani. Kale çok güvenli şu an değil. Evet hemen Zidorf aldı. Zidorf'tan hemen Scholes. Scholes'tan hemen David De Gea'ya doğru. David De Gea, David De Gea'dan. Oğlum hiç. Aslında pası çok yüksekti bu adamın. Niye pas atamadı?
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Hemen Scholes, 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 Scholes. Tamam. Şöyle Bellingham'dan mükemmel bir şekilde Donnarumma. Donnarumma'dan hemen De Gea, De Gea, De Gea geçti. De Gea'dan mükemmel bir pas. Oğlum ya yapma şunu be. Şu aldın oğlum, çok güzel. Hemen şöyle bir pas verdik. De Gea. De Gea mükemmel bir çalım. Bellingham. Bellingham. Bellingham yapma yapma. Yapma oğlum, uzanma. Prime modu açma ya. Bizim, hadi bakayım bir orta kafa gol lan. Hadi lan. Hadi lan. Tamam bir dakika, sıkıntı şu. Sıkıntı şu, ne alaka? Sıkıntı yok. Tamam çok güzel oğlum. Çıkın oğlum. Fernando Muslera. Fernando Muslera. Hadi oğlum. Oğlum bir pasını hızlı ver de ya. Adam zaten anladı ya. Allah cezanı, Allah cezanı. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oyna, hiçbir şey yok. Ananın nı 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 nı. Yapma ya, yapma ya, yapma ya.
Tamam tamam tamam. Yamal. Aferin aslanım. Aferin. <laughs> Scholes. Scholes. Seedorf. Ama aslında Seedorf'u atmadım. Bellingham'ı atmaya çalıştım. Abi yapmayın şunu. Açıl oğlum. Ananın. Yamal senin ananın. Ya abicim sen Allah aşkına bak. Orada yani kendini siper etsen bir şey demeyeceğim. Lan oğlum topa niye koşuyorsun? Sen kalecisin. Abi nasıl alamadın? Nasıl alamadın? Abi anlamıyorum abicim. Koskoca Van Dijk topun önünden geçiyor, alamıyor ya. Abi tövbe ya Rabbi ya. Onu var ya atsaydın çok güzel bir çıkış yakalayabilirdik. Yakal ya tamam bitti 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 bitti. Tamam geçti geçti. Vuracak gol. Abicim tövbe ya Rabbi sizin ben kalıbınızı. Lan oğlum biraz azıcık adam olun lan. Lan gram adam olsanız var ya şu an üç sıfır değil bir sıfırdan giderdi bu maç. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk yarının istatistikleri bu şekilde. Gerçekten maç çok kötü gidiyor. Yani düşündüğüm gibi değil. üç sıfır mağlup durumdayız ilk yarıda. Adamlar üç tane şut çekmiş. üçü de gol lan. Yamal bir tane kurtarış yap. Aslında bir tane kurtarış yapmış. O da nasıl satayım benden çarpıp şeyden. Benden çarpıp kaleye gidendi. Bakalım ne olacak. Haydi yine hız kesmeden ikinci yarıya. Bellingham çok güzel bir pas. Fernando Muslera'dan Scholes. Scholes Allah cezanı vermesin, bu nasıl bir vuruş. Oğlum Ruben Dias. Haydi oğlum Ruben. Ya oğlum bir tane kafa topunu alın ya. Hemen Bellingham. Seedorf. Tamam. Lan oğlum nasıl geçemedi? Hadi oğlum çok güzel de kral. Aha. Vur oğlum. Lan nasıl kaleyi bulamıyorsun lan? Abicim bir tane kaleyi bul ya. Hemen Seedorf. Verdi Fernando Muslera'dan Seedorf. Oy Allah'ım bari bir tane şeref gol atsak ne olurdu ya. Şeref golü diyorum size ya. Hemen şöyle Donnarumma'ya doğru. Donnarumma yapma yapma yapma. Ya abicim ya. Tutamayacağız ki, tutamayacağız ki. Hemen Messi yapma kral, oradan güzel bir şut çekemedim mi ya? Tamam sakin oğlum. Tamam. Şöyle bir pas. Aa nasıl alamadı? Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Abicim bari bir tane şerif gol atalım ya. Hemen şöyle bir pas. Oğlum bari atın lan şunu. Yapma kral. Kimse mi dokunamadı topa? Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani. <laughs> Çok büyük bir mağlubiyete uğradık. Kesinlikle benim forvetteki oyuncularım bir gram suçu varsa ben de futboldan bir gram anlamıyor, anlamıyorum yani. Kesinlikle benim oyuncularım, benim forvetim çok iyi iş çıkardı. Gördüğünüz gibi altı tane şut çekmiş, üçü kalede. Kesinlikle, kesinlikle forvetteki oyuncularım çekti. Ee, Scholes iki üç tane çekmedi yani şut. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bence yani evet galibiyet alamadık. Yani galibiyet alamadığım için bu videoya atmamamın bir anlamı yok. İlla her zaman galibiyet alacağım diye de bir şey yok. Yenildik olabilir ama bunun eğer ki ikinci bölümünü istiyorsanız lütfen beğenilere abanın. Eğer ki gerçekten yani beni memnun edecek beğeniye ulaşırsa bu video, bunun ikincisini çekeceğim ama ikincisinde harbi diyorum galibiyet için savaşacağım. O yüzden lütfen kanala abone olup beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.